Hatay'ın Dörtyol ilçesinde çıkan orman yangınına havadan ve karadan müdahale devam ediyor. Yangın bölgesinde incelemelerde bulunan Hatay Valisi Mustafa Masatlı, hem Dörtyol tarafımızda hem de Payas tarafımızdaki dokuz yaylamız tedbir amaçlı olarak boşaltılmıştır dedi. Hatay'ın Dörtyol ilçesine bağlı Kırmızıburun ile Şelale Piknik Alanı mevkiinde ormanlık alanda çıkan yangın kısa sürede büyüyerek geniş bir alana yayıldı. Yangına havadan ve karadan müdahale devam ederken Hatay Valisi Mustafa Masatlı bölgede incelemelerde bulundu. Yangın bölgesinde yangınlarla ilgili açıklama yapan Hatay Valisi Mustafa Masatlı şöyle konuştu.
Bugün saat on altı otuzda yüz on iki acil çağrı merkezine gelen bir ihbarla e, Dörtyol ilçemizin e, Kırmızıburun mevkiinde e, yangın çıktığı ihbarı gelmiş. İhbarla beraber başta Orman Teşkilatımız, AFAD'ımız, itfaiyemiz, Emniyet ve Jandarma Teşkilatımızla birlikte yangında görev alacak bütün ekipler sahaya intikal etmiştir. Bu arada hem bizim bölgemizden hem de Adana'dan altı helikopter, iki tane uçak bu yangınla mücadele e, hususuna katkıda bulunmuştur. Saat yirmiye kadar hava araçlarımız yangınla mücadeleye devam etmiş. Diğer taraftan tüm ilimiz içerisinden ve e, komşu illerden gelen yaklaşık dört yüz dört e, araç ve bin yüz personelle şu an itibariyle yangına müdahale edilmektedir. Yangınla birlikte bizim özellikle dağ tarafımızda bulunan hem e, dört yol tarafımızda hem de Payas tarafımızdaki dokuz tane yaylamız e, tedbir amaçlı olarak boşaltılmıştır. E, şu an itibariyle tabii yaylalarımızdaki olan hasarı e, söylememiz şu an mümkün değil. Ancak sadece ziyaret yaylamızda dört beş tane evle ilgili sorun olduğu bilgisi gelmiştir. E, bu bizim dokuz tane yaylamızdan dokuz yüz yirmi hanemiz ve bin sekiz yüz yetmiş vatandaşımız tahliye edilmiş. Vatandaşlarımız dört yol e, kız e, yurdunda e, konaklatılıyor. İsteyen orada konaklıyor ve onların e, normal ihtiyaçlarıyla ilgili de her tür tedbir şu an itibariyle alınmış durumdadır. Kıymetli basın mensupları, sizler de biliyorsunuz, özellikle son e, dört beş gündür ilimizde yangınlarla ilgili Türkiye'de olduğu gibi olağanüstü dönemler yaşıyoruz. Antakya'daki yangınımızı söndürmüştük. Buradaki yangınımızı da inşallah bütün kurumlarımızın işbirliğiyle beraber söndürmeye çalışacağız. Şu an itibariyle tabii E, bizim e, avantajlarımız var, dezavantajlarımız var. Avantajlarımızdan bir tanesi rüzgarın şiddetini azaltması ile ilgilidir. Tabii dezavantajımız e, özellikle topografya ile ilgili sorunlarımız söz konusudur. Ancak gerek iş makinalarımız gerekse orman teşkilatımızın ekipleri e, yangının önünü almak için gerekli e, çalışmalarda bulunuyorlar. Biz yine e, duruma göre e, sizleri konuyla ilgili haberdar edeceğiz. Buradan ben başta dört yollu vatandaşlarımız olmak üzere, Payaslı vatandaşlarımız olmak üzere geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.